İpekyolu projesi Türkler için pek hayırlı değil, hayırlı olmayacak. Uzun vadede Türklere felaket getirecek. Bu çok kesin. Çünkü
Diyor ki bütün bu proje esnasında bu toprakları biz ele geçirirken zannetmeyin ki en çok Rusya ile ve Amerika ile mücadele edeceğiz. En büyük mücadeleyi bu toprakların hamisi durumunda olan Türkiye ile yapacağız diyor. Türkiye ile yapacağız diyor.
öyle anlıyorum.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey daha var. Peter Frankopan'ın bir İpek Yolu diye bir kitabı var. O kitabın içindekiler kısmına baktığımız zaman İpek Yolu'nu şöyle tanımlıyor. İpek Yolu ölüm yolu, İpek Yolu işgal yolu, İpek Yolu soykırım yolu, felaketler yolu, cehennem yolu diye tanımlıyor.
Evet.
Gerçekten öyledir.
Çinli generalin kendisinden dinleyelim.
O da aynı şey, şu açık ediyor.
Değil mi efendim? Bakın Liu Yasou buradaki yazılanlar açık açık.
Evet.
Hiçbir şekilde imalı bir durum yok. Diyor ki Çin'in batısı harika bir yerdir.
Evet.
Çin'in batısı dediği Doğu Türkistan'dan başlayarak Türkiye'ye kadar olan Türk dünyası, Türk coğrafyası. Bizim için sadece stratejik seçenek değil burası diyor.
Evet.
Hatta bizim bu neslin kaderidir. Mükemmel konumunu bize güçlü bir motivasyon sağlıyor. Batıyı sınır bölgesi olmaktan ziyade ilerlemek için hedefteki bölge olarak görmeliyiz. Daha ne desin? Daha ne desin? Daha ne desin?
Derdimiz büyük. Derdimiz büyük. Derdimiz büyük. Türk dünyasına sesleniyorum. Siz neredesiniz? Neredesiniz? Neredesiniz?
Türk olmak ve Türk olmak ve Türk olmak ve Türklerin çıkarlarını, hakkını savunmak görüyorsunuz. Ne kadar zor, ne kadar zor, ne kadar zor, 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 zor.
Ne Arap ne Farisem, ne Arap ne Farisem, Türk'üm ağa, ne Arap ne Farisem. Türkem, Türkem, Türkem. Bir de sana. Türkem, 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 Türkem.
Çin'in gelişmesi o 79'dan sonraya ait. Yani Çin eski sosyalist üretim sistemini terk edip tümüyle kapitalist üretim sistemini, serbest piyasa benimseyince orada ekonomi de gelişmeye başladı.
Benimsedi.
Yavaş yavaş bugünlere geldi. Müthiş bir gelişme var aslında. Çünkü Çin nüfusu itibariyle çok büyük bir ülke. 1,5 milyar insan. Rekabet son derece, ücretler düşük, iş gücü düşük.
Ücretler düşük.
Bir de tabii ki
İş güvenliği önemli değil.
böyle yoğun bir nüfus söz konusu olunca bir rekabet de oluyor doğal olarak.
Dolayısıyla çevre kirliliği önemli değil. Dünyanın en ucuz üretimini, en fazla üretimini yapıyor. Doğru.
Bunlar böyle değişik bir sistemle, ekonomik sistemle bugünlere kadar geldi.
Evet.
Ama
Ama o ekonomi gelişme mesela Doğu Türkistan'da paralel olarak yürüdü mü?
Çin evet, hayır, o değil.
Hayır. Sizden aldığı petrolü getiriyor. Pekin'de daha ucuza satılıyor. Sizde daha pahalıya satılıyor.
Evet, Doğu Türkistan'ın yeraltı, yerüstü zenginlikleri tümüyle talan edildi, sömürüldü ve oradaki petrol ve doğalgazlar tümüyle Çin'e götürüldü ve Çin'de, Şanghay'da ve Çin'in bütün iç bölgelerinde herkesin evinde doğalgaz varken Doğu Türkistan'da evlerde doğalgaz yok.
Pekin'e akıyor.
Hala bazen tezek yakıt olarak kullanılan kömür yakan hala bazı ilkel usulde ısınan kişiler, aileler var.
Kömür yaksınlar diyor. Efendim Çin'in enerji ihtiyacının yarısını Doğu Türkistan karşılıyor, diğer yarısını da ithal ediyorlar. Ama buna karşılık en az gelişmiş bölge Doğu Türkistan. Bütün bunlar yetmedi. Şimdi bir başka problemimiz var, değil mi? Uygurların Uygur Türk'ünü kökünden silmek için asimilasyon kelimesi bunu karşılamaz. Bu tamamen yok etme. Yani ortadan kaldırma.
Şimdi bu asimilasyon meselesi çok önemli.
Ya
Çinliler normalde karakter olarak bir farklı olan milletler asla kabul etmez. Bir tehdit olarak görürler. İlla ki eğer bir başka kendinden başka bir millet ise ya bendesin ya yok olacaksın.
bendensin ya ölüsün.
Yani üçüncü bir seçenek vermezler. Dolayısıyla Çinliler bu bölgeyi işgal ettikten sonra bütün politikası bu bölgede yaşayan insanları asimile etmeye yönelik idi. Fakat bu asimilasyon politikası son dönemlerde tümüyle bir soykırım boyut almaya başladı. Amaç bu bir milleti yok etmek. Oradaki yaşayan Türkleri yok etmek. Bu çok nettir.
Şimdi Sayın Hocam, tabii daha önce sizin kimliğinizi anlatırken Çin'de okumuş, üniversiteyi bitirmiş ve devletin çeşitli memuriyetlerinde 5 yıl çalışmış bir insan olarak onları çok daha iyi tanıyan bir hocamızsınız. Şimdi bir de bir güncel bir olay daha var. Bu İpek Yolu projesi diye Çin'in 21 trilyon dolar hacmindeki bir projeyi başlattı. İşte projenin bir ayağı Pekin, öbür ayağı Londra. Londra derken orada parantez içinde Rothschild'leri unutmayalım. Bu kadar devasa bir projede Türkiye de maalesef <clears throat> gözü kapalı bu işin içerisine dahil olmuş durumda. Şunu söylemek istiyorum. Borçla köprüler, yollar, demir yolları döşüyoruz. Daha sonra 2017'de yaptığımız bir anlaşmayla Çin'in bu projesine de bu bizim ulaşım imkanlarımızı bedava olarak kullanmasını veriyoruz. Neye karşılık? Bunu bir an önce vakit geç olmadan Türk milletinin kendine sorması lazım. Dolayısıyla bu konudaki uyarılarınızı ve düşüncelerinizi de Çin'i çok iyi bilen ve tanıyan bir insan olarak yaparsanız memnun olurum.
Şimdi bu yeni İpek Yolu ya da Kuşak Yol projesi dediğimiz bir proje aslında sadece ekonomik boyutu olan bir proje değil. Bunun askeri, siyasi, stratejik boyut olan çok kapsamlı bir proje. Eğer sadece bir, ama Türkiye'de bu projenin daha çok ekonomik yönüyle öne çıkarmaya çalışan çevreler var. Ama bunun arkasındaki planlar var, sinsi planlar var. Dünyayı ele geçirmek, bir Çin'in Türkistan bölgesini, yani Avrasya bölgesini ele geçirme planı diye biliyorum ben. Öyle anlıyorum.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey daha var. Peter Frankopan'ın bir İpek Yolu diye bir kitap var. O kitabın içindekiler kısmına baktığınız zaman İpek Yolu'nu şöyle tanımlıyor. İpek Yolu ölüm yolu, İpek Yolu işgal yolu, İpek Yolu soykırım yolu, felaketler yolu, cehennem yolu diye tanımlıyor.
Evet.
Gerçekten öyledir.
Çinli generalin kendisinden dinleyelim.
O da aynı şeyi çok açık ediyor.
Değil mi efendim? Bakın Liu Yasou buradaki yazılanlar açık açık, hiçbir şekilde imalı bir durum yok.
Evet.
Diyor ki Çin'in batısı harika bir yerdir.
Evet.
Çin'in batısı dediği Doğu Türkistan'dan başlayarak Türkiye'ye kadar olan Türk dünyası, Türk coğrafyası. Yani buraya yönelik bizim için sadece stratejik seçenek değil burası diyor.
Evet.
Aynı zamanda ümidimiz, hatta bizim bu neslin kaderidir.
Evet.
Mükemmel konumunu, yani buranın mükemmel konumu bize güçlü bir motivasyon sağlıyor. Batıyı sınır bölgesi olmaktan ziyade ilerlemek için hedefteki bölge olarak görmeliyiz. Daha ne desin?
Evet.
Bunu söyleyen herhangi bir generalde değil, işte Subay Yetiştirme Üniversitesi'nin rektörlüğünü yapmış, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nı yapmış.
Bu evet.
Hanımı Çin Devlet Başkanı'nın kızı olan, babası da orgenerallik yapmış. Yani Çin'in en tepesindeki bir generalin yazmış olduğu ve 5 sene arayla revize edip tekrar yayınlamış olduğu makaleden bahsediyorum.
Evet.
Diyor ki genellikle Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, Tacikistan ve Doğu Türkistan Orta Asya olarak adlandırılır. Tanrı'nın bugünkü Çinlilere lütfettiği en zengin bir parça pastadır diyor. Pastadır diyor.
Evet.
Daha ne desin Çinli general? Şimdi bütün bunlar ortadayken bir de çok önemli bir tespiti var. Diyor ki bütün bu proje esnasında bu toprakları biz ele geçirirken zannetmeyin ki en çok Rusya ile ve Amerika ile mücadele edeceğiz. En büyük mücadeleyi bu toprakların hamisi durumunda olan Türkiye ile yapacağız diyor.
Evet.
Dolayısıyla bu kadar açık seçik, bizzat kendileri tarafından söylenilen tehlikeler ortadayken Türkiye hangi ekonomik kazanç umuduyla bu projeye evet diyor? Siz bunu biliyor musunuz?
Şimdi, evet. Şimdi evet.
Lütfen açıklayın biliyorsanız.
Evet. Şimdi bu adamın Çin'in kaderi dediği şey doğrudur. Yani Çinliler bütün kaderini bu yola bağlamış durumda. Ekonomik gelişmesi için bu yol şart Çinliler için. Bu yol olmadan evet.
Yani Türkistan'ın işgali.
Çinlilerin ekonomisi gelişemez. Çin ekonomisi gelişemeyince de ileride süper güç olma rüyası suya düşecek. Dolayısıyla Çinliler için son derece önemli bir hayati öneme sahip bir proje. Dolayısıyla bu bölge, bu projenin güvenlik için her türlü şeyi göze almış durumda, bedeli ödemeyi göze almış durumda. Dolayısıyla önce bu bölgedeki Uygur Türklerinin, Müslüman Türklerin bertaraf edilmesi gerekiyor. Bundan daha önceki yıllarda yine Çin siyasal çevrelerinden, özellikle yönetiminden bazı kişiler var. Zhou Kunren diye bilinen bir kişi. O da onun böyle gizli bir yazısı ortaya çıktı daha sonraki dönemlerde. Diyor ki Uygurların yok edilmesi lazım diyor.
Evet.
Açık açık yazıyor. Gelecek uzun vadede Uygurların yok edilmesi lazım diyor.
Evet.
Bu da dediğiniz gibi Orta Asya'ya gözünü dikmiş durumda. Yani o nimet o Çinliler için bir lütuf diyor. Her şey çok açık ve bütün bu plan dahilinde yapılan bir proje. Dolayısıyla şimdi bunu sadece ekonomi yönünden baktığınız zaman bir şey anlayamazsınız. Şimdi Çin bu yolla ne yapmak istiyor? Baktığınız zaman önce bu Orta Asya'daki, Orta Doğu'daki bütün devletleri ekonomik şeyler, ticari yollarla birbirine bağlayacak önce. Ondan sonra siyasi anlamda kültürü de devreye sokarak buradaki insanları kendi politik sistemine dahil edecek. Ondan sonra Avrasya bölgesinde tümüyle ele geçirecek ve böylece dünya hakimiyeti ele geçirmiş olacak. Neden? Çünkü Avrasya bölgesi dünya hakimiyeti açısından çok önemli bir bölgedir. Bu Mackinder'ın öyle bir teorisi var. Kara hakimiyeti teorisi. Ona bu Avrasya'ya kalpgah diye tanımlıyor Avrasya'yı. Burayı ele geçiren dünyayı ele geçirir diyor. Dolayısıyla Çin'in böyle bir şeyi var. Amerika'yı bir an evvel bir süper güç konumuna geçip bütün dünyayı ele geçirme hedefine yönelik çalışmalar yapıyor. Dolayısıyla İpek yolu belki şu olabilir. Türk Cumhuriyetlerine ekonomik yönden belli bir miktarda belki fayda getirebilir.
Ne faydası getirecek?
Ama ileriki dönemde, daha sonraki dönemlerde burada bir Çin nüfusu buraya akıp gireceği için, Çin kültürü de buraya nüfus edeceği için uzun vadede bu bölge tümüyle Çinlilerin eline geçecek. Çünkü burada siz dediniz 21 trilyon ve benim bildiğim kadarıyla 7 trilyon diye biliyorum. Bu meblağ yatırım yapılmış.
Yok. Toplam proje tutarı diğer devletlerin yapacağı yatırımlarla beraber 21 trilyon dolar.
Şimdi bir bölgeye, evet, siz bir bölgeye 7 trilyon dolar para yatırdıktan sonra onu geri alamazsınız, ne yapacaksınız? Geri alamazsınız. Her türlü savaş, her türlü şey karşılık orada olacak. İşgal de olacak. Dolayısıyla bu az para değil. Çinliler önce bu bölgeye bu büyük bir yatırımla pek çok ülkeyi borçlandırmaya çalışıyorlar. Borçlandırıp daha sonra bu bölgeyi belki borç ödeyemezse, borçlar ödeyemezse toprak talep edecek ya da başka şey talep edecek.
Limanlarınızı ve yollarınızı, köprülerinizi istiyor.
İşgal edecektir. Bu çok net. Dolayısıyla biz ne yapmamız lazım? Bu projeye karşı mı gelmemiz lazım? Eğer Türkler orada Türk birliği gerçekleşir ise İpek yolunun güzergahına bakın. İpek yolunun büyük bir kısmı Türk yurdundan geçer. Türk topraklarında geçer. Eğer o yolların güvenliği, kontrolü Türklerin elinde olursa bir şey düşündüğümüz tehlike gerçekleşmeyebilir. Ama eğer o kontrolü sağlayamazsınız, denetimini sağlayamazsınız, oraya önce Çinlilerin sadece malı gelmeyecek oraya. Çin kültürü de gelecek. Çin nüfusu da akıp gelecek. Çin felsefesi de yavaş yavaş buraya gelecek.
Sayın hocam, siz üniversitede profesörsünüz.
Evet.
Bugün 4 tane üniversitemizde Konfüçyüs Enstitüsü var.
Evet.
Bu nedir? 1940'lardan sonra Amerikalıların açmış olduğu vakıf ve ona bağlı olarak Türkiye'den adam devşirme kurumlarını şimdi Konfüçyüs Enstitüleri vasıtasıyla Çinliler yapıyor.
Evet.
4 tane üniversitenizde var, 2 tanesi daha açılmak üzere. Bunlara karşı Türk milli eğitimi, Türk aydını dikkat etmeyecek de neye edecek?
Şimdi Çin tarihi Şeye baktığı zaman tarihi hafızaya, Çinliler bir yer işgal etmek istediği zaman önce nüfus gönderiyor. Ondan sonra dilini, kültürünü gönderiyor.
Evet.
Ondan sonra yavaş yavaş işgal eder.
Kazakistan'a 300 bin kişi gönderdiler.
Şimdi şu anda benim bildiğim 150 bin kadar Çinlinin evlenerek Kazakistan'a yerleştiğini biliyorum.
Evet. Evet. Maalesef. Maalesef.
Kırgızistan'da da böyle.
Evet.
Şimdi yakınlarda Türkiye'de bir şey var. Bakın 250 bin dolarlık ev alırsanız, gayrimenkul alırsanız Türk vatandaşı veriliyor.
Evet.
Ama şimdi Çin'de her yerde bu reklam yapılmaya başladı. Şu anda İstanbul'dan, Antalya'dan ev almaya başlayan pek çok Çinli var.
Sayın Hocam, Antalya'da 100 bin dolarlık ev alıp 250 üzerinden muamele ettiklerine dair de duyumlar alıyoruz.
Bunlar tehlikeli. Evet. Evet.
Bunlara hassasiyet gösterecek olan bizim kendi İçişleri Bakanlığımız, kendi Dışişleri Bakanlığımız, kendi tapu dairelerimiz değil mi?
Evet.
Bu konularda hiçbir açıklama duyuyor musunuz?
Evet. Ben uyarmaya çalışıyorum ve sosyal medyada başka yerlerde konuştuğum şeylerde, platformlarda. Şimdi bir de bakın İstanbul'da 3. Köprünün %51 hissesi satın alındı Çinliler tarafından.
Evet.
Kuzey Marmara Yolu'nun %51 kısmı satın alındı. Neden? Çünkü bu böyle İpek yolu güzergah boyunca bulunan stratejik noktalar satın almaya çalışıyor.
Ambarlı Limanı'nı aldılar.
Ya kiralıyor ya satın almaya çalışıyor.
Evet.
Dolayısıyla burada bir şey yok. Yani Çinlilerin iyi niyetli olduğunu ben düşünmüyorum. Masum olduğunu düşünmüyorum. Biz sadece işin para yönüne bakıp öbür tarafında göz ardı etmememiz lazım. Bunun için
Sayın Hocam, yani Çin'in şu ana kadar uyguladığı politikada Çin dışında üretim yapmak diye bir düşüncesi yok.
evet.
Çin dışında ancak liman gibi, köprü gibi, yol gibi yerlerin satın alınması ve yapılması var.
Evet.
Artı bu projeye dahil olabilmek için sizin iki tane ön şartı kabul etmeniz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi anlaşmazlık halinde bir tek Pekin mahkemeleri geçerli. İki, her yatırım konusunda minimum %70 ham madde ve mühendisliğin Çin'den gelmesini kabul ediyorsunuz ve edeceksiniz.
İşte
Bunu yapmazsanız zaten hiçbir şekilde sizde bir köprü yatırımına dahi girmiyor. Yani bunlar bütün ortadayken, yani yarın öbürsü gün Türkiye'yi neyi beklediği belli. Bir tane tren geldi geçti 850 metre boyunda. Bir kuruş bırakmadı Türkiye'ye. Şimdi Mersin'e ulaşmak için ikincisinin geleceğini duyuyoruz.
Çinliler bu tür projeyle ilgili yapılan işlerde çalışan kişileri Çin'den getiriyorlar. Yerli ülkelerden, bulunduğu bölgeden işçi almıyor. Çin'den getiriyorlar.
Evet, evet. İşte söyledim %70 şartı var.
Neden? Yani bu gelen Çinliler de işçi olarak gelen Çinliler de yerleştiriliyor.
Evet.
Dolayısıyla çok biraz bir iyi niyet olduğunu düşünmüyorum. İlla ki kendi işçilerini getirip çalıştırıyor. Türkiye'de binlerce işçi olduğunu söylüyorlar. Madenlerde çalışanlar da böyle, metroda çalışanlar da böyle, metro inşaatında çalışanlar da böyle.
Evet.
Dolayısıyla burada benim uyarmak istediğim şey şu, eğer bu proje gerçekleşecek ise Çin nüfusunun akmasını kesinlikle engellenmesi lazım. Çin kültürünün ve Çin ideolojisine, Konfüçyüs ideolojisinin girmesine asla izin vermemek lazım. Çin'in bu yol kontrolü, yol denetimi son derece önemli. Bunun için de Türk birliği şarttır. Yani Türkiye sadece Türkiye'nin çabasıyla olacak bir iş değil. Bütün Türkistan coğrafyasındaki Türklerin işbirliği içerisinde olması lazım. Çünkü bu İpek yolunun çok önemli bir hattı Türk dünyasından geçer. Türk topraklarına geçiyor.
İşte Sayın Hocam burada görüyorsunuz yani ahtapotun kolları gibi 6 tane kolun en önemli 3 tane kolu Türk coğrafyasından geçiyor.
Orada biliyoruz. Ha. Evet. Evet.
En önemlisi de Türkiye üzerinden geçiyor.
Evet.
Ve siz 2017'de maalesef ve maalesef Binali Yıldırım Bey'in başbakanlığı döneminde kabotaj hakkınızı kaldırıyorsunuz.
Evet.
Yani hiçbir şekilde burada geçiş ücretleri ödemeden Türkiye'den geçme hakkı tanıyorsunuz. Bu nasıl bir şeydir? Yani Türk toplumu bunu konuşmaz, neyi konuşur?
Evet. Şimdi İpek yolu Çinlilerin umudunu bağladığı, kaderini bağladığı bir yol. Çünkü Çinliler ürettiği malı Orta Asya'ya, Avrupa'ya satmak, Orta Doğu'ya satması lazım.
Evet, 1,5 milyar insan deliler gibi üretiyor. Güzel.
Oradan bu pazarlara ulaşması lazım. Bu onun için şart. Diğeri Çin'in ekonomik gelişmesinin ihtiyaç duyduğu enerji kaynakları bu bölgede. Buradan alıp şey yapmak lazım.
Tekrar dönüşte de onları getirecekler.
Zamanında bunu şöyle anlatmak, şöyle bir örnek vermek istiyorum.
Evet.
Zamanında eski İpek Yolu döneminde Çinliler İpek'le at aldılar. Fergana bölgesinden at aldılar. Çok sayıda binlerce, yüz binlerce at aldılar. Atları İpek karşılığında alıp sonra bu atlar üzerinden asker olarak kullanıp bu atlar üzerinden tekrar işgala başladılar. Yani atı alıp tekrar o atlarla işgale geliyor.
Fergana'ya geldi.
Şimdi bununla ne demek istiyorum? Çinliler buradaki enerjiler, yeraltı, yerüstü kaynakları, enerjileri alıp daha da gelişerek bu sefer yine tekrar burasını işgal etmeye geleceği kesin.
Evet.
Talas Savaşı da böyle bir şeyle gelmişti. Dolayısıyla bu İpek Yolu projesi Türkler için pek hayırlı değil, hayırlı olmayacak. Uzun vadede Türklere felaket getirecek. Bu çok kesin. Çünkü felaketi görüyorsunuz. Doğu Türkistan bunun bir örneği. Doğu Türkistan'dan gel zaten İpek Yolu'nun merkezi Doğu Türkistan. İpek Yolu vesilesiyle Doğu Türkistan işgal edildi.
Tabii.
Şimdi böyle bir örnek var iken kalkıp yeni bir İpek Yolu'na projesine izin verdiğiniz zaman yarın öbür gün Türk dünyası, yani Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetleri de elden gitme tehlikesiyle karşı karşıya olacak. Dolayısıyla ben uyarıyorum, çok dikkatli olmak lazım. Bunun tedbiri önceden alınması lazım.
Evet, siz çoksunuz, kabul ediyorum.
Fakat biz Türk'üz, Türk'üz, Türk'üz.
1, 2.
Adımları.